Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kötü dededen kaçıyoruz. Ama birazcık zor bir oyun, bayağı bir zor bir oyun. Kötü dede bizi esir almış bakın. Evi de Recep İvedik amcanın evi gibi. Şimdi ne tarafa gideceğim? Şu tarafa. Gidelim. Allah. Bu kamera niye böyle? Düz. Onu ayarlayabilsem. Bakın yapamıyorum. Onu ayarlamam lazım. Almira sence bunu nasıl ayarlayacağım ya? Ekranı mı döndürsem?
Evet.
Dönmedi ama.
Şey yap o zaman.
Bunu bekleyin bir dakika yapayım.
What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea. What can you do? I can surf in the sea.
Almira koş koş koş. Aha dedelere bak, iki tane bir de. Şimdi kaçacağım biliyor musun kızım?
Evet biliyorum.
Yuhuu! Kaçıyorum. Butona bas, butona bas. Kapı açıldı. Kapıyı açtıktan sonra bir tane daha var buton ama bu basmışım. Şimdi şu kutuları dizmem gerekiyor Almira.
Evet.
<laughs> Bakayım. Şunları da dizelim. Yuppi yuppi yuppi. Hadi koyayım üstüne. Sen bu oyunda zorlandın mı? Ben de zorlandım biraz. Şurayı da vurdum ki açılsın.
Bayağı bir zor.
Şunu mu alacağım? Oo, kupayı aldım.
Zor, bayağı bir zor.
Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ha, şuraya vuralım. Orada ne var?
<gasps> İki tane dede. Kanka bu dedeler de çok şey ya. Korkunç. Allah yakaladı. Bir de sivilcesi var iki tane.
Arkadaşlar. Bu arada bu bayağı bir zor zaten.
Evet, Almira ile ben oynadık. Bayağı bir zor.
Evet.
Dedeler peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi oku bakalım. Oku nereye doğru? Kapı açılıyor. Bir de yer sallandı. Bayağı bir sert. Hop hop hop. Geçtim. Almira geçtim. Şimdi şuradan da gidelim. Allah cızırdadım tavuk gibi. Lava düştüm. Çünkü ben lava düştüm. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadınız mı? Şimdi cup.
Annemle ben oynamıştım bu oyunu ama annemle oynuyorum anne. A annemle oynarken.
Aa, bak bak zor bölüme geldik. Almira bunu nasıl yapmamız gerekiyor acaba?
Arkadaşlar.
Bunu nasıl yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu zor oyun. Gerçekten bunda birazcık uğraştık kızımla.
Arkadaşlar.
Kızımla uğraştık. Ölmüyorlar.
Abla annemle oynayınca sağ, sağ zıplayabiliyorum ben.
Evet. Bakın çok zor arkadaşlar. Ölmüyorlar. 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 Çok sıkılıyorum. Bu arada yaz geliyor. Çok güzel ya. Yazı çok seviyorum. Yazı seven var mı? Ben yazcıyım.
Yorumlara yazsın.
İlkbahar da güzel.
İlkbahar güzel.
Yaz da güzel. Sonbahar da güzel ama kış. Gerçi bu kış pek kışa benzemedi de neyse.
Kış geldi galiba.
Yok kızım yaz geliyor. Tatiller.
Tatil.
İyi, aquaparklar.
Arkadaşlar.
Hadi ya öl, öl artık, öler misin? Öler misin? Ölmüyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan gideceğim. Ama bak Almira uzaklaştırdım ya kamerayı, daha güzel duruyor. Bakın iki tane yamyam. İki tane yamyam peşimde. Bakalım. Almira sen de vuruyorsun, seni de görüyorum. Sen bana yetişmişsin. Almira boing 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 boing. Aha, vurdum. Vurdum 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 vurdum. Öldürdüm. Şimdi girelim. Şimdi girelim. Allah, ama halen arkamda bir tanesi yaşıyor. Dur şu butona basmadım. Dur. Aha canavarı yolladım. <laughs> Almira canı. Aa yine düştü. Şey. Aa, bak şimdi yanayım bakayım bir dakika. Yanacağım ya. Bakayım yine canaveretti yanımda olacak mı? Canaveretti. Git canavar. Yanımdan git. Korkunç dede bir de osuruyor devamlı. Kız bu dede osuruyor.
Şimdi, şimdi Ben yapacağım videoyu.
Ah bak canavar etti gitti. Osurukçu dede.
Şimdi ben video yapacağım.
Evet, osurukçu dede gitti.
Isırıkçı dede.
Evet ya, hep osuruk yapıyor dede. Osurukçu dede git. Git lütfen yanımdan. Git lütfen. Yanımdan gitti. Bakayım bu neymiş? Ha. Şunu alalım. Puzzle'ları yapacağız.
Puzzle.
Evet. Aa dur bir şu kapıya bakayım. Gold kapı.
Puzzle en sevdiğim.
Yok. Olmuyor. Gidelim şu puzzle'ları toplayalım.
Puzzle en sevdiğim.
Madem ki görev.
Puzzle en sevdiğim.
Evet. Gel şuraya maviyi koyalım ilk önce.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Pıt. Koydum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben puzzle'ları beğeniyorum çok.
Evet. Anneler çok beğeniyor. Şimdi kırmızıyı da pink koyunca kapı açıldı. O gold kapı açıldı. Bakalım nereye götürecek bizi. Lütfen sürpriz olmasın. Güzel bir yere gidelim. Lütfen. Yaşasın. Lütfen. Bizi korkunç dedelerin yanına götürmeyin. Anahtarımı aldım. Anahtar. Şimdi buradan da gidemedim. Gidemedim. Düştüm. Amira ben düştüm. Amira ben düştüm. <laughs> Allah yine düştüm. Niye düşüyorum ya?
Bilmiyorum ya.
Bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum ya. Şu zıplama tuşuna basıyorum basıyorum ya. Geç algılıyor. Niye düşüyorum acaba ben? Acaba? Acaba niye düşüyorum? Bana söyler misiniz? Hop. Şu halıya bak ne güzel. <clears throat> Şeyin evine benziyor. Recep İvedik amcanın evine de benziyor arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Amca. Hop.
Evet, amca.
Hop.
Evet, amca.
Hayır. Hayır. Şimdi bak yukarıya çıkıyorum. Aa bu ne?
O ne?
Ne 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 ne.
Merak ettim o ne? Merak, merak ettim o ne?
Korku müziği gelsin mi?
Merak ettim o ne?
Bilmem. Bilmem ki, durdum. Bekliyorum. Bakayım bir dakika, sağa sola bir bakayım. Dede çıkmaz inşallah. Dede çok korkunç. İki tane de sivilcesi var, patlatmamış. Ay, kremlere sürsün. Lütfen. Lütfen yürür müsün? Bekledim ya, yoruldum, o kadar yol geçtim değil mi arkadaşlar? Dinlenmek benim de hakkım. Şimdi bekleyelim. Bekliyorum. Bekliyorum.
Hmm. Neyi bekliyorum? Ha, hareket ettim, dinlendim. Dinlendim arkadaşlar, dinlendim. Parmaklarım ağrıdı ya. Parmaklarım. Uy, benim oradan nasıl çıkacağım Allah'ım. Butona basacaktık. Buton bak arkadaşım, buton var orada. Buton buton bak. Ve çubukları götüreceğim şimdi oraya. Çubukları götüreyim. Evet, indirsene kardeş. Dur ayarlayayım ya.
İndirsene kardeş.
Düşmesin şimdi. İndirsene kardeşim.
İndirsene kardeşim.
Hop tamam indirdim abla.
Tamam indirdim kardeşim.
Şimdi pıt. Düşürdüm, düşmedim.
Sana kardeşim.
Alalım. Şimdi şuraya da birazcık daha gideyim, düşmesin çubukumuz. Şimdi yine alalım. Şimdi buraya da koyalım. Şimdi koyduk mu? Tamam. Şimdi şunu da alalım. Yol arkadaşımızı yanımızda götürelim. Şimdi kapımızı açalım. Çubuksuz olmak, çubuğu da götürecek. Ana! Otomobil. Otomobil Almira. Otomobil mi? Otomobil mi? <laughs> Otomobil. Otomobil. Tüt tüt. Araba tüt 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 tüt. Araba tüt tüt tüt. Şunu bırakak ya. Yol arkadaşımızı bırakalım. Dur şu butona bassana hele ne oluyor? Araba mı çalışacak? Ne olacak? Ne olacak? Ana! Bu nedir kız? Vantilatör çalıştı. Vantilatör. Hadi bakalım o buhar neymiş? Allah! Kız nasıl uçtu gördün mü Almira? Dur ben korktum arabama bineyim. Uy, dur arabayla gitmiyor, gitmiyor. Araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Dur şimdi ben de uçayım. Allah! Çok pis düştüm. Dur şimdi yine. Allah kafam. Kafam acıdı. Bu zor yani. Baya zor. Dur. Şimdi hop yine düştüm ya. Arkadaşlar niye düşüyorum ben acaba? Durun. Şimdi gideceğim. Uy devrildim. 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 Bunu nasıl geçeceğim? Arkadaşlar. Heh. Hop hop. Uf bu da. Uy yine düştüm. Tübe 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 tübe.
Bu arada arkadaşlar nerelisiniz? Yorumlara yazın, bizi seyredenler nereli? Bizim hakkımızda merak ettiğiniz soruları yorumlarda yazın. Ben video şeklinde size bildireceğim. Benim yaşım olsun, nereli olduğum olsun, Almira ile ilgili sormak istediğiniz her şeyi cevaplayabiliriz video çekerken. Bir kağıda yazarız sorduklarınızı, o şekilde cevaplarız. Hem daha güzel olur. Ve nasıl bir video çekmemizi iste- istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Hikayemi. Belki bu hafta sonu hikaye gelebilir. Hikayeli video. Şu deliğe mi gireceğim? Hmm. Evet. Nasıl bir içerik üretmemizi istiyorsanız yazın. Yani yani yani. Enerji içeceği şimdi yine içeceğim. Aa geçtim ha ben orayı. Konuştum yine geçtim. Konuşmayı seviyoruz biz. Değil mi Almira? Hadi şimdi fırlayayım. Whoops. Uf, çok hızlı. Nasıl bir enerji içeceği? Aa düştüm. Kendimi bilerek attım aslında. Enerji. Yüzde yüz enerji. Nasıl bir sinerji? Tak tak ediyor. Maddelerim alerji. Umurumda mı değil hiç. Aman aman. Gidiyorum. Hop hop. Yanmayayım. Lütfen yanmayayım. Yanmayayım. Gulu gulu. Allah. Tam ucunda duruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Değil mi? Şuradan da zıplayayım. Şuradan. Oy, oh, giyirdim. Midem rahatladı. <laughs> Dede de pırt yapıyor bize arkadaşlar. Dede var mı? Kolaçan edelim. Dede biz kaçtık. Kimse yok mu burada? Yokmuş. Almira devam ki. Dede. Duvarlara bak duvarlara. Dede osura osura ne olmuş bu duvarlara? Eskimiş. Eskici geldi hanım. Burası da neresiymiş? Aa bu ne? Kız burası ne ben? <gasps> Kurtulamadım. Ana bu robot dedelere bakın, robot dedelere. Dede ateş fırlatıyor bize. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Burayı müzikli bir şekilde seyredeceksiniz. Şimdi dede kıysam mı kıymasam mı, kıysam mı kıymasam mı, onu videonun sonunda göreceksiniz.